Vuslat ve gerçekleşen rüya. Hazreti Yusuf'la beraber hükümdar ve bütün halk, Hazreti Yakup ve aile efradını karşılamaya çıkmışlar, saf tutmuşlardı. Karşı karşıya geldiklerinde Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf ve orada bulunanlar atlarından indiler ve iki peygamber birbirini hasretle kucakladı. Allah Teala şöyle buyurur: Hep beraber Mısır'a gidip Yusuf'un yanına girdikleri zaman o, ana ve babasını kucakladı. Onları yanına aldı ve Allah'ın iradesiyle hepiniz emniyet içinde Mısır'a girin dedi. Yusuf 99. Büyük mükafatlar daima büyük sabırların, musibetlerin ve iptilaların arkasından gelir. Hz. Yakup aleyhisselam bu kavuşmanın hemen ardından ellerini kaldırıp Allah'a şükrederek şöyle dua etti. Allah'ım, Yusuf için feryatlarımı, onun ayrılığından dolayı sabrımın azlığını ve oğullarımın kardeşlerine yaptıklarını mağfiret eyle. Hz. Yusuf da büyük bir şükür ve hamd halindeydi. Anne ve babasını tahtının üstüne çıkartıp oturttu ve hepsi onun için, ona kavuştukları için secdeye kapandılar. Yusuf dedi ki, ey babacığım, işte bu daha önce gördüğüm rüyanın tahakkuk etmesidir. Gerçekten Rabbim onu doğru çıkardı. Hakikaten Rabbim bana çok şey lütfetti. Çünkü beni zindandan çıkardı ve şeytan benimle kardeşlerimin arasını bozduktan sonra sizi çölden getirdi. Şüphesiz ki Rabbim dilediğine lütfedicidir. Şüphesiz ki O çok iyi bilendir, hikmet sahibidir. Yusuf 100. Hazreti Yusuf aleyhisselam, Allah'ın kendisine lütfettiği nimetlerin kemale erdiğini görünce, bu dünyanın karar kılınacak mekan olmadığını, burada bulunan her şeyin fani olduğunu ve kemalden sonra zevalin geleceğini anlamıştı. Kendisine lütfedilen büyük nimetleri zikrederek, Rabbine gücü nispetinde şükür ve niyazda bulunmaya devam etti. Ey Rabbim! Mülkten bana nasibimi verdin ve bana rüyada görülen hadiselerin tabirini de öğrettin. Ey gökleri ve yeri yaratan! Sen dünyada da ahirette de benim sahibimsin. Benim canımı Müslüman olarak al ve beni salihler zümresine ilhak eyle. Yusuf 101.
Dikkat edilirse bu ayet-i kerimelerde Yusuf aleyhisselam, bütün müminlere örnek teşkil edecek güzel davranışlar sergilemektedir. Canına kastederek kendisini kuyuya atan kardeşlerinden intikam alabilecek kuvvet ve iktidar sahibi olduğu halde, onlara gösterdiği âli cenaplık, nezaket, olgunluk ve müsamaha, ahlaki kemalatın zirvelerine işaret etmektedir. O, kölelikten sultanlığa yükselişini hep Allah'ın lütfuna bağlamış ve nefsine en ufak bir pay dahi çıkarmamıştır. Kardeşleri tarafından şahsına karşı yapılan en kötü hareketi bile tevile gayret etmiş ve hatayı şeytana nispet ederek kusurlarını yüzlerine vurmamıştır. Sonunda Cenab-ı Hakk'a yaptığı ilticası da onun Allah Teala ile nasıl bir maiyet duygusu içerisinde bulunduğunu ve daima son nefes endişesi taşıdığını göstermektedir. Tasavvufun en esaslı düsturlarından biri olan salihlerle beraber olma hassasiyetinin en bariz bir misalini Yusuf Aleyhisselam'ın bu duasında görmekteyiz. Rivayete göre Hazreti Yakup Aleyhisselam, Mısır'da oğlu Yusuf Aleyhisselam'ın yanında 24 sene kaldıktan sonra vefat etti. Vasiyeti üzerine naaşı Şam'da defnedilmiş bulunan babası İshak Aleyhisselam'ın yanına gömüldü. Hazreti Yusuf da babasından sonra 23 yıl daha yaşadı. Onun naaşını da Mısırlılar mermer bir sandık içine koyarak Nil'e gömdüler. Mısırlılar onu çok sevdikleri için Hazreti Yusuf'un kendi memleketlerinde kalmasını istemişlerdi. Daha sonra Hazreti Musa aleyhisselam onun naaşını bularak babası Yakup'un yanına götürüp defnetti. Aleyhisselam. Hadis-i şerifte ölüm mümine hediyedir buyurulur. İnsan ölümle en başta kendi nefsinden kurtulmaktadır. Çünkü insanın en büyük düşmanı kendi nefsidir.